Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Gerçek Hayat serisinin on birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En sevdiğiniz serilerden bir tanesi gerçekten ve on birinci bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Bu aralar arkadaşlar çok video atamıyorum. Çok çok özür diliyorum gerçekten hepinizden. Ama tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan sonraki gelecek videolar çok daha kaliteli olacak inşallah. Çok daha fazla uğraşacağım falan. Ee, yani kanalın kalitesini bayağı bir arttıracağız. Ee, kediler arkadan miyavlıyor sesi geliyor mu bilmiyorum. Neyse şimdi oyuna geçeceğiz ama geçmeden önce aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve modları falan arttırdım. Daha çok gerçek hayata benzetmeye çalıştım. Bundan sonra gerçek hayat serisi de daha güzel olacak. Kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle efsane seri gerçekten güzel oluyor. Şimdilik oyuna geçiyoruz o zaman. Hadi oyuna geçelim. Bugün arkadaşlar çok özel bir görevimiz var. Çok özel bir mesleğimiz var. Çok özel bir işimiz var. Eğer gün sonunda mesleği, yani görevimizi çok güzel şekilde bitirirsek elli bin lira kazancımız olacak. Yani öyle boş boş gezmemiş olacağız ve günün sonunda da elli bin lira kazanmış olacağız. Peki mesleğimizi şu anda merak ediyorsunuz. Gerçi merak etmiyorsunuz. Başlıkta yazıyor. Evet, BİM'de çalışmaya başladık arkadaşlar. Aynen. Başlıktan da gördüğünüz gibi BİM'e çalışan olarak girmiş bulunmaktayız. Ee, artık G T A beşte de BİM bir şube açtı. <laughs> Ee, artık yeni çalıştığımız yer BİM. Tabii bu bölümlük. Her bölüm arkadaşlar başka meslek, başka meslekler yapacağız artık. Ee, benzin modunu zartı zurtu da kurdum. Yani daha eğlenceli olacak. Bayağı bir eğleneceğiz inşallah. Şimdilik ee, bizim eski fakirhaneye geldik. Bölüm dışında ben buraya geldim. Şimdi şey yapacağım. Üstümüzü başımızı biraz değiştirelim. Şöyle bir mesleğe uygun yapalım. Bir de saçımızı bayağı herkes değiştir falan filan demiş. Saçı değiştirelim. Ondan sonra görevimize bir başlayalım değil mi? Aynen öyle, görevimize artık bir başlama zamanı. Şimdi BİM çalışanı ne giyer? <laughs> BİM çalışanı bunu giyer falan diyormuşum. Allah kahretmesin, bu hal ne oğlum ya? Lan bu tip ne? Böyle çalışalım mı BİM'de? Ya arkadaş olmuyor böyle. Aslında BİM kıyafetlerini indirseydim onunla şey yapabilirdik ha. Takım elbiseyle mi şey yapsak? Takım elbiseyle çalışalım mı BİM'de? Ulan, ulan Trevor, ulan Trevor. Biraz spor takılmak lazım ya. Çünkü böyle şey yapacağız sonuçta. Ee, çalışacağız yani. Arkadaşım böyle şey olmak, rahat olman lazım senin. Takım elbise giymeyelim. Ya şu tipe bakar mısınız ya? Dur başka bir şeyler. Takım elbise mi giysek madem ya? Karar veremedim vallahi.
Karar veremiyorum adamım, karar veremiyorum. Şu takımlardan bir tanesini giyelim. Neredeydi o? Heh, şöyle. Şunlardan bir tanesini seçelim otomatik. Bunlardan bir tanesini seçmeyelim ya da ya. Abi güzel yok. <laughs> Bununla çalışalım mı BİM'de? Acaba ne yapsak? Acaba, acaba, acaba. Ya takım elbiseyi giy abi. Tamam mı? Neredeydi o? Bu muydu? Heh. Takım elbiseyle çalışacağız lan BİM'de. Aynen, BİM'de takım elbiseyle çalışacağız. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yakınlarda bir yerlerde berber olması lazım. Neredeydi o? Yakınlarda bir yerlerde berber yok mu? Ha, nasıl yok ya? Olması lazım. Allah Allah. Dur bakalım. Arkadaşlar kamyonu, ürünleri gidip şuradan almamız gerekiyor. Şuraya bir gidelim. Ee, oraya gitmeden önce de yol üzerinde berber falan nerede var? Yol üzerinde bir yer yok mu ya? Yol üzerinde yok vallahi. Şuradan doğru gelirken nereye uğrasak? Arkadaşım hiçbir yeri yok. Berber berber bir berber bir berbere. Berberler kapanmış mı? Ne olmuş arkadaş? Aha. Şuraya uğrayalım. Tamamdır. Yolda giderken hazır oraya bir uğrayalım. Şimdi kamyonumuza binelim. Ürünleri ilk önce almaya gideceğiz arkadaşlar. Ama benzin ne durumda? Bir bakalım ona da. Tamam, benzin durumu şu an fena değil. Şu anlık benzin almaya gerek yok. Hadi bakalım. Şu kapıyı bir kapatırsak. Eyvallah, sağ olasın. Kendi kendine kapandı ama olsun. Benzini fullesek mi bir ya? Hazır benzinlik varken. Neyse gerek yok. Şu an zaten bayağı bir benzinimiz var. Sol aşağıda haritanın üstünde görüyorsunuz arkadaşlar. Yolumuz uzun biraz. Haydi bakalım gidelim. Taks. Hey. Polis. Ne haber? F P S'te süreyim mi? Allah. İşimizi yaparken bir yandan şey de yapacağız. Neydi o? Neydi o? Neydi o? Berbere de gideceğiz. Yol üzerinden hallediverek değil mi yani? Ne olacak ya? Mesai saatleri içerisinde. Yol üzerinde iki dakika halledivereceğiz. Allah. Bu araba basmıyor ya. Bas çocuğum. Bas evladım. Allah. Ve arabayı kesinlikle çarpmamamız gerekiyor. Dur. Dur. Ağzını kırdıma bak, çarpıyorduk az daha. Arabayı kesinlikle çarpmamamız lazım. Ürünler zarar görür. Aman. Lekola'ya falan zarar gelmesin. <laughs> Lekola'ya kesinlikle zarar gelmesin. O yüzden ürünleri çarpmamız ve bayağı arabayı sarsmamamız gerekiyor. Asidi kaçmasın yani, değil mi?
<laughs> İlk şubesini açtı ve ilk çalışanlar olarak bizi aldı G T A beşte arkadaşlar BİM. O aradan geçer miyim? Ve çarpmadan çok güzel geçtim ben. Motor gibiyim maşallah. Mo- sanki motor sürüyorum ya. Aha. Arkadan da şu anda müziği verdim. Müzik dinleyerek gidiyoruz. Mis gibi. Sanki şey Euro Truck oynuyormuş gibi hissettim ha. G T A beşte böyle tır modu falan varsa aslında öyle bir şey de yapabiliriz. Yallah şoför yallah diye. <laughs> Euro Truck oynamak yerine G T A beş oynarız. G T A G T A beş. O nasıl korna çalış lan? Allah dur. Lan açılın açılın. Millet ürün bekliyor ya. Bakın bugün cuma günü özel ürünler var. Onları yapmam lazım. Özel gün bugün. Açıl. Allah. Sürtecektim az daha kenara. Helal aferin yer ver koçum benim. Ana. Allah belanızı verecek. Aha bu bize şey yapıyor. Abi bize sataştı bu ya. Lan yürü git, ben BİM çalışanıyım lan. Arkadaşlar. Bu BİM arabası, BİM kamyonu için kendimi feda ederim ulan. Gel lan buraya. Şş. Sen sen lan çık git. İn lan aşağı. İnin gel. Ana nerede lan? Oğlum nereye gittin? Lan! Nereye gidiyorsun? Sen gel gel. Ne oldu lan? Oğlum bak şu BİM'i bir kıskanmayın lan. Şu BİM'i... Bak BİM araba sen... Konuşamadım bir. <laughs> Konuşamadım, çarpıldım. Oğlum bak ben özel bir çalışanım. Ya of polis ama ya. Ya kardeşim lütfen. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şu polis aramasını kapatacağım ya. Uğraşamayız biz, meslek üzerindeyiz ya. Adamlar geliyor BİM arabasını çekemediği için, BİM'i kıskandıkları için BİM arabasına saldırıyor. Bu nedir ya? Bas bas öndeki yürü. Yürü. Adam olun lan. Az kaldı inşallah. Bir gitseydik. Daha ürünü teslim edeceğiz. Allah'ım ya Rabbim. Aa hayır. Oh çarpmadım lan. Ben oradan gireyim eyvallah sağ olasın. Ulan böyle kullanarak bile çarpmıyorum ya. Var ya uf. Yol verin. Yol verin. Kardeşim yol verir misiniz? Diyorum ki yol verir misiniz? Lan yol verin. Kimse takmıyor ya. Geç nereye yol verecekler şu an? Aa, aa çarpacaktım az daha bak. Allah Allah. Hayır yani benim acelem var. Onu anlamıyor ki bunlar arkadaşım.
Lütfen lütfen. Şşş. Or aradan ben gireyim. Neyse girmeyeyim, tamam hadi git. Yürü, hızlı ol biraz o zaman. Hızlı ol lan. Bak ya bak ya, yavaşlama. Allah. Sürttürdük ama. Oha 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 dur. Dur dur. Ya arkadaşım zarar geliyor ya. Arkadaki kolalar hep çalkalandı bak. Sen ne yapıyorsun? Altıma girdi lan. Arkadaşlar gerçekte böyle bir kaza düşünsenize. Of içim gitti lan. Abi gerçekte Allah korusun böyle bir şey olduğunu düşünsenize bir ya. Abi. Ay. Geldik mi, az kaldı. Az kaldı. Abi çok güzel değil mi lan? Rengi falan arabanın hoşuma gitti. Ben hemen köşeye arabamı park edeceğim. Bir sıkıntı çıkmasın. Aman araba bak zimmetli bana ya. Lütfen. Sıkıntı çıkmadan halledelim şunu. Şimdi ben bu arabayı burada nereye bırakabilirim? Şöyle bırakıyorum. Bak kesinlikle bir zarar gelmesin. Şş, mavili. Lan sana emanet ha araba bak. Geldiğimde burada olacak bu araba. Hadi bakayım. Selam bayan. Merhaba ben geldim. Şimdi bana ne yap biliyor musun? Şöyle ee... Ya abi senin de güzel saçın yok ki ama ya. Hadi bunu yap madem ya. Dur ya da bunu mu yapsın? Ne farkı var? Hadi bunu yap bunu. Yap bunu yap yap. Bari saçımız olsun. yirmi dolar verdim bak o kadar. Bak vallahi adam kazıklıyorsunuz ha. yirmi oha. Hadi bir de bunu yapayım. BİM çalışanında böyle bir şey olur mu? Sakal olmasam ya da. Ya da bunu yapıvereyim yine bari. Olmadı arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde ee, Franklin'e falan geçmeye çalışayım ya. Bir şeyler araştırayım falan. Franklin'le oynasak daha güzel olur ya. Adam hem genç, hem daha yakışıklı, hem daha yapılı. Daha güzel olabilir. Allah'ım kamyonum benim canım aşkım ebişim burada ne güzel duruyor. Ne oluyor lan, bismillahirrahmanirrahim, korktum. Hadi bakalım. Bir şey diyeceğim, şunlar var mıydı ya? Şu park halindeki araçlar. Ben berberdeyken mi geldi bunların hepsi? Allah! Ya kardeşim bak arabaya zarar veriyorsunuz ya. Ben vermiyorum, siz veriyorsunuz. Yani kesinlikle. Şuraya işaretliyorum. Ve benzinimiz hem yarıya yarıya inmiş, hatta yarıdan daha da aşağı inmiş. O zaman yol üzerinde bir benzinliğe uğrayabiliriz. Yol üzerinde benzinlik var mı? Var. Şuraya bir uğrayalım o zaman. Yol üzerindeyken. Benzinimizi alalım, oradan yola kaldığımız yerden devam edelim.
Bir dahaki bölüm arkadaşlar ne mesleği yapalım? Onu da kesinlikle aşağıdan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde mesleğimiz ne olsun, ne mesleği yapalım? Onu belirtin veya bölümde neler yapalım falan filan yani. Onları belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Kesinlikle. Ve aşağıdan videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Hala beğenmeyenler varsa. Ben şu sağdan girebilir miyim acaba? Hani izin verirseniz şöyle. Hangisinden lan? Şuradan değil mi? Yok lan. Şundanmış, bir dakika. Heh. Aferin. Koçlarım benim. Işık yanıyor biliyorum ama olsun. Olsun koçlar. Şimdilik. İyi ya, mesafe yine çok değil. Benzin aldıktan sonra da zaten oradan oraya yakındır büyük ihtimal. Güzel güzel. İşimizi bayağı güzel halledeceğiz. Şimdi araba geliyor mu? Geliyor ama olsun, geç. <laughs> Lan şşt, yavaşlayın oğlum. Lan lan dur lan. Heh, aferin. Aferin. Çarpsaydınız yani öldürürdüm sizi ya. Öldürürdüm yani. Ya ağzını kırdıklarım ya. Ben çarpmıyorum, siz çarpıyorsunuz. Oradan ben bir geçeyim. Hop. <laughs> Abi düşünsenize gerçekten böyle araba kullanıldığını. Her gün kaç tane kaza olur lan? Zaten çok kaza. On, ne oluyor lan? Haritada gözüken şey ne? Aa, neydi o? Para taşıyan arabalar var ya, onlardandı galiba değil mi? Sanırım. Levhaya çarpacağız zannettim bu arada. Harbi diyorum, levhaya çarpacağız zannettim. Hop aradan aradan. Uf be, mükemmel geçtim yalnız ya. Abi benden daha iyi çalışan bir BİM çalışanı var mı acaba? Hani varsa eğer lütfen yani bekliyorum. Kapışalım. <laughs> Ben oradan geçeyim. Eyvallah. Sağ olasın yol verdiğin için. Yani çok teşekkür ediyorum. Ya arkadaşlar çekilirseniz lütfen ya. Madem yavaş yavaş gidiyorsunuz. Madem çekilin. Ben tek başıma gideyim. Ana. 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 Benzinlik aşağıda kaldı. Ben bu arabayı nasıl indireceğim aşağı? Allah'ım ya. Allah'ım ya. Arkadaşım. Tövbe estağfurullah ya. Ha tamam dur. <laughs> Kardeş araba güzelmiş ama benim kamyonum etmez tabii ki de. Kamyon da benim değil, çaktırmayın. Allah. Bana zimmetli sadece iş arabası. Lütfen lütfen. Lütfen. Ya koskoca G T A beşe BİM gelmiş. BİM şube açmış. Siz hala çarpıyorsunuz. Artistlik yapıyorsunuz. Bir dakika, ben giriş yapmayı unuttum oradan. Benzin bitmeden şu benzinimizi alalım. Yarı yolda kalmayalım. Hoppa. Ver bakalım. Eyvallah, sağ olasın. Hadi görüşürüz. bir dolar mı? Ulan benzin o kadar ucuz mu? Vallahi eyvallah. bir dolar arkadaşlar benzini fullledik vallahi. Depoyu fullledik bir dolara. Ne güzel la. Keşke gerçekten öyle olsa.
Düşünsenize bir dolar olduğunu benzini fulllemek. Ya bak bu oha trafiğe bakar mısınız? Her şey birbirine girdi. Durun ben şuradan geçerim şöyle. Eyvallah. Bak ben devam edince trafik açıldı resmen ya. Trafiği kapatmışız ama olmaz böyle bir şey. Yürü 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 yürü. Karakol mu orası? Karakol. Bim'le karakola girelim mi neyse. <laughs> Bir an vallahi düşündüm ha karakola girmeyi. Girmiyorum adamım lanet olası. Allah kesin kaza yapacağız. Abi yine yapmadım ya. Ya yine yapmadım ya. Allah dur lan silah çekti benimki. Bırak oğlum silah. BİM çalışanında silah mı olur lan? Üstünde adam silah koleksiyonu taşıyor resmen. Çok ayıp. Çok ayıp. Dediğim gibi arkadaşlar bir dahaki bölümde mesleğimiz ne olsun? Kesinlikle aşağıdan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde sizin istediğiniz mesleği yapalım. Aha hız sınırını açtık. Abi. Lan oğlum kolalar çalkalandı lan. La kola. İyi misin çocuğum? La kola. İyiymiş tamam ben anladım şimdi buradan bakınca. Durun lan. iki dakika bekleyin. Allah Allah. Siz evlerinizde rahatça la kolanızı için diye biz burada. Ah polis de kafayı yedi. Oo. Ya yürüyün gidin ben işime bakıyorum ya ana. Bir rahat bırakmıyorlar arkadaşım ya. Yürüyün gidin. Yürüyün gidin lan. Oha. Polis. Ya polise bakacağım diye öndeki arabaya çarptım ya. Aha. Ne var lan? Ne var oğlum? Lan ne var? Yürü git. La yürü git. Bak ya bak ya. Oğlum yürü git. La yürü git. Ana. Arkadaşlar laftan anlamıyor bunlar ya. Olmaz böyle bir şey. Olmaz böyle bir şey. Olmaz böyle şey. Ya ben de bunu var ya söylemesem olmaz bu videoda. Ana Mini Cooper mu lan o? Vallahi benziyor ha. Haydi az kaldı. Az kaldı akşam akşam aile bekliyor evde değil mi sonuçta yani? Mesai saatleri aa, konuşamıyorum ya. Konuşamıyorum ya. Birkaç gündür böyle. Bir haftadır adam akıllı video çekmezsem böyle olur. Konuşmayı unuttum resmen ya. Ama çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Emin olabilirsiniz gerçekten. Bayağı efsane şeyler hazırlıyorum.
Evet. Geldik abicim. Az kaldı abicim. Az kaldı abicim. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Selamun aleyküm. Los Santos ben geldim. BİM malları varmış burada ya. Duyduğuma göre doğru mudur? BİM'e gelen mallar Türkiye'den gelmiş. Türkiye'den üretiliyor. Bim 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 bim. Bim bim malları nerede BİM malları? Ana ben deminden beri şey diyorum. İçinde Lekola var falan diyorum. Lekola yok içinde. Daha yeni almaya geldik. Doğru, unuttum. Türkiye'den gelenler nerede acaba? Kimse yok mu? Birisi yardımcı olsa. Türkiye'den gelenler. BİM malları nerede? Lütfen birisi yardımcı olsun. Birisi yardımcı olabilir mi? Buraya bakan kimse yok mu? Kimse mi yok? Durun. Kendi yollarımızla bulacağız. Bak polis de Allah'ım bize bakıp duruyor ya. Bizimki daha gemide mi yoksa? Bilemiyorum. Bakın abicim ben şuraya yanaştırıyorum arabayı. Tamam mı? Bak çalışanlara sesleneceğim şimdi. Ben arabayı şuraya yanaştırıyorum. Aha bizim mal şu mu? Bak ayırmışsınız burada. Türkiye'den mi geldi? Bu kontrol edeceğim. Bak şimdi yanlış şeyleri getirtmeyin bana bak. Doğru mu lan? Ta Allah kafayı vurdu. Tamam hadi yükleyin bunları. Hadi bakmıyorum ben. Hadi yükleyin aracı hadi. Hadi bakmıyorum ben. Allah'ım şuna çıkasım geldi. Evet. Mallar yüklendiğine göre gidebiliriz artık. İşte arkadaşlar şimdi çok önemli. Şimdi ürünler yüklendi. Yani gerçekten arkadaşlar o kolalar olsun, Leporta olsun, Lekola olsun. Onları çok sarsmamamız gerekiyor. Asidi kaçmasın. Ben yolu karıştırdım biraz ama şu aradan girsem olur mu? Sağ olun, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Devam et. Akşam oldu ya, akşam oldu ya. Bir günü bunu harcadık resmen. Ama şu ürünleri bir teslim edelim. elli bin lira. Of mis. Bir dahaki bölümde güzel bir araba çekeriz olmadı. Bir dahaki bölümdeki yaptığımız meslekten sonra da polis. Önüme kırma. Allah sürtme de. Heh tamam. Vallahi korkutuyorsunuz beni ya. Yani ürünlere zarar gelmemesi gerekiyor ya. Lütfen. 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 Yani. Lütfen. Kardeşim lütfen. Ne olur. Yol verin lan. Sakın sakın Allah'ım çarpacak zannettim yani. Yemin ederim çarpacak zannettim. Çok korktum. <clears throat> Tüm bütün uğraşımız boşa gidecekti ya. Allah.
Hadi bakalım. Yavaş ol. Sakin ol. Yine akşam oldu en azından. Biraz daha trafik sakinlendi. Sakinleşti. Konuşamadım. Allah Allah. BİM çalışan olduğumuz için trafik kurallarına uymamız gerekmiyor. Evet. BİM'in arkadaşlar böyle bir şey var. Trafik kurallarını istediğiniz kadar ihlal edebiliyorsunuz. <laughs> Düşünseniz öyle bir şey olduğunu. Allah. Şimdi tırmır gelir var ya, benim şansıma gelir tır arkadan bir çakar. Sonra tüm bu kolaların niye asiti yok sonra. Sonra Lego'ların niye asiti yok. Allah Allah. Allah Allah. Polis. Ne haber? Kırmızı ışıkta ben sen durursun, ben durmam kardeşim. Ben BİM çalışanıyım. Sen polissin ama ben BİM çalışanıyım yani lütfen. BİM şubesi arkadaşlar bu arada yeni... Allah! Çarptık zannettim. BİM şubesi bu arada yeni açıldı. Ee, yani daha dükkan kurulacak. Şimdi yapım aşamasında. Ürünümüzü şuraya hemen teslim ediyoruz. Aynen. Bakın. Burası. Şuraya arkadaşlar. Bakın şurası. Şöylece komplece BİM olacak. Tabi. O şey yapacak böyle. BİM'in <laughs> mavi rengi var ya böyle. Onları yapacaklar. BİM buraya açılacak. Evet. İlk ürünleri de ben buraya getirdim. Şöyle teslimatı nereye koyalım? Ben teslimatı nereye koyayım bak. İlk ürünleri falan getirdim buraya. Malzemeleri getirdim. Siz şey yaparsınız. Bu dükkanı açtığınız zaman ürünleri yerleştirirsiniz. Ben koyuyorum buraya. Aha bakın şu araya koyuyorum. Tamam mı? Kamyonu bırakacağım şuraya. Hazır yakında benim aracı araç da var. Oradan hemen ben giderim. Tamamdır. Ürünleri buraya teslim ettik. BİM'i arkadaşlar şurada açacaklar. Ve G T A beşe BİM hoş geldi. Evet. BİM burada açılacak. Birlikte biz de ilk ürünleri getirmiş bulunmaktayız. Evet, telefonu açıyoruz şimdi. Haber verelim değil mi? Kimi arayalım? Ee, Dave'i arayıp haber verelim. Ürünleri getirdik diye. Evet arkadaşlar, paramız da hayırlı uğurlu olsun. Paramız eklendi. elli bin lira. Ee, hemen adamlar bankadan gönderiverdi. <laughs> Bu arada arkadaşlar yani böyle bir BİM şeyi gibi bir şey yok yani. Böyle soranlar olacaktır çünkü. Böyle para falan verme de yok. Biz böyle uyduruyoruz. Böyle parayı mesela elli bin lirayı ben kendim ekledim. Görevi yaptığımız için falan gibisinden. Ee, maksat eğlenmek sonuçta. Şimdilik görevimizi yaptığımıza göre elli bin liramız hayırlı uğurlu olsun. yetmiş yedi bin liramız oldu. yetmiş yedi bin liramız oldu. Hazır şuraya gelmişken gidip e, şu arabayı da bir şey yapalım. Yeni arabalara bakayım mı internetten? Durun şöyle kenara bir geçelim. Yeni arabalara bir bakalım internetten. Ne kadar paramız olacak ona göre bir dahaki bölüm olmadı en kötü bir araba alalım ya, düzgün bir şey artık. Bakayım şu anda biz ne alabiliyoruz mesela? yetmiş bin liramız vardı değil mi? Bunlardan hiçbirini alamıyoruz. Şöyle güzel araba alma, alalım ya. Yok yok. Dur şöyle lüksler neredeydi? Bu, burada mıydı? Of. Bunlardan birini de alamayız yani. O kadar da değil ya. Alır mıyız lan?
Arkadaşlar alırız be. Vallahi bir dahaki bölüm sağlam bir iş bulalım. Sağlam bir iş yapalım ve şu lüks arabalardan bir tanesini alalım. Yapalım bunu. Aynen. Neyse o zaman şöyle arabamızı hemen şuradan alalım. Cezamızı ödeyip. Bu bölüm son kullanışımız ulan seni. Nereden alıyorduk la? Ha. Bu bölüm son kullanışımız seni. Garibim. Ha? Hangisiydi la? Bu muydu? Bu değil ya. Bu araba benim değil ya. Bu arabadan benimmiş. Haberim yok. Haberim yok. Ben bunu istemiyorum. Neyse durun şunu da bir çıkaralım da. Bu nereden gelmiş ya? Benim hiç haberim yok. Şu polislerin yanından park edeyim. Ya benim bir tane araba olacaktı ya. Ona ne oldu ya? Oha! Oha! Lan bu araba nereden geldi? Benim değil bunlar ya. Lan benim araba nerede? Allah Allah. Arkadaşlar benim araba yok. Yok benim araba yok. Kayıp. Neyse arkadaşlar o zaman bölümü de burada bitirelim. Ee, umarım sıkılmamışsınız. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki bölüm ne yapalım görevi onu kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Ve başka ee, önerileriniz falan varsa yorumlarda kesinlikle belirtin. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz hala abone de olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.